Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Biz burada bekliyorduk, ben Orel'e söyledim, biz karşılıklı içtik. Ay daha çok küçük.
Sen daha böyle çok şaşırırsın benim çaylak kızım. Ayrıca ben daha yaşları boylarından ufakken bir takım çamura batmış arkadaşlar tanıyorum yakinen.
Aman sen de. Kıssadan hisse buldun tabii, yapıştır. Büyüdük biz babam ya.
Yoğurdumu üflüyorum, yoğurdumu.
Peki ne olacak şimdi? Atilla ıslah evine mi?
Yani biz karar veremeyiz. Ama işte bu içindeki acıma duygusuyla yaklaşacaksın olaya, tamam mı? Atilla katil oldu, tamam. Ama neden oldu diye soracaksın. Bulduğun bütün soruların cevabını da dosyaya yığacaksın. Gerisi adalete kalmış.
Tamam.
Ne tamam? Böyle oturarak mı yapacağım bu işi? Hadi kalk fırla hadi.
Ha tamam, ben de o iş ya.
Tamam diyor ya.
Başkomiserim, yeni amir geldi, seni çağırıyor.
Hop. Vallahi mı? Kimmiş lan? Lan Umut. Şşt. Umut. O şerefsize bak, cevap da vermiyor ya. Umut. Oğlum kimmiş, bir şey söyleyin lan. Kolay gelsin. Ee, şey, pardon amirim. Ee, dosyaları istemiştiniz de. Onları getirdim de. Nasıl bırakayım ben bunları? Şöyle koyuyorum ben bunları. Gerçi bunların hepsi yani bilgisayarda da vardı ama.
Ben dosyayı elimde görmek isterim. Anladın mı?
Anladım amirim.
Çık.
E, tamam. Kolay gelsin amirim.
Hı.
Cümleten geçmiş olsun. Mevlam özenip seçip yollamış yeni kısmetimizi.
Büyük
Hadi hadi işimizin başına hadi.
Eyvallah.
Eline sağlık, sağ ol. Ben anlat falan demeyeceğim ha. Yani karı koca arasına girmek çok doğru olmaz gibi geliyor bana.
Bırak ya. Kız kankan. Arkasından konuşmak istemiyorsun. Şimdi bir de ben anlatacağım haklısın demek de zoruna gidiyor. Bırak.
Ey tamam. Ben anlatayım o zaman. Yeni bir amir geldi. Kubilay Kurden.
Hmm. E gelecekti bir hayırlı olsun.
Yani hiçbiri tabii amirimin yerini tutmaz da. Neyse. Toprağı bol olsun hadi bakalım.
Amirine toprağı bol olsun.
Ama yani kardeşim bir insan da bu kadar hızlı gelen giden aratmaz ki ya.
Hmm. Geliyor bomba.
Hem ne bomba ya. Kendisini sana şöyle anlatayım. Bir muhabbet, bir işten, bir samimi böyle şerbet gibi, limonata gibi birisi yani ya. Yani beni ne zaman ararsan burada bulabilirsin bundan sonra kardeşim.
Ben de bugün başsavcının kalem müdüründen azar işittim.
Oba.
Ha.
E tamam vermişsindir ayarı sen canım ya.
Yok ya. Bayağı bir yaşı var. Meslekte de yılı. Yarı yarıya başsavcı gibi bir şey olmuş. Baş öğretmen gibi bir şey diyeyim ben sana. Sesini duyuyorsun, dikkat kesiliyorsun, öyle bir şey.
Oo, adliyede şenlik var desene. Gerçi boş ver ya, çok da takılma yani. Kimler geldi, kimler geçti. Bitmez.
Bitmez kardeşim.
Yeni sınavlarımız o zaman.
Eskileri geçemedik ki.